Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size az bilinen harika bir film önereceğim. Norveç'in sıradan bir dağ kasabası olan Geiranger sakinleri bir gün yine sıradan zannettikleri bir güne uyanıyor. Bu sırada ailesiyle birlikte Geiranger'a gelen Kristen isimli bir jeolog burada yaptığı birkaç araştırmanın ardından dağdaki bazı değerlerin son derece garip olduğunu fark ediyor. İlk başlarda bu durumun bir hatadan ibaret olduğunu düşünen Kristen kısa süre sonra ailesiyle birlikte eşyalarını toplayıp kasabadan ayrılmak için hazırlık yapıyor. Kristen eşi ve çocuklarıyla tam kasabadan ayrılmak üzereyken değerleri yeniden kontrol etmek için ayrılmaktan vazgeçiyor. İş arkadaşı Jacob ile değerleri kontrol etmek için giden Kristen aletlerindeki değerlerin doğru olduğunu ve hiçbir hata olmadığını fark ediyor. Ancak bu kasabalı için büyük bir tehlike. Çünkü kasaba büyük bir çığ tehdidiyle karşı karşıya kalıyor. Bu filmi izlemediyseniz ilk fırsatta izlemenizi öneririm. Filmi izledikten sonra yorumlar kısmından görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.